Formasyonu ve başarılı sonuçlar alındı. Ama yarınki maça iki farklı dezavantajlı skorla çıkılacak. E, bu sizin oyun sisteminizde bir değişiklik yapılmasına sebebiyet verecek mi yarın için söylüyorum. Yoksa Fenerbahçe normal oyun düzenini mi oynayacak? E, bir de yarınki oyunun e, anahtar...
Tek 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 soralım mı?
Tamam, bir cümle bitireceğim. Başka. Yarınki maçın anahtar kelimesi sabır olabilir mi? E, iki farkı kapatmak adına teşekkürler, başarılar diliyorum. E, ben turu geçeceğinize inandığımı da söylemek isterim.
Thank you for uh, your best wishes.
İyi dilekler,
Um,
iyi dilekleriniz için teşekkür ederim.
we had a week to to process what happened in the last uh, in the last match, and there is one one obvious uh, conclusion, which is uh,
Geçen haftaki maçta olan şeyleri özümsemek için bir haftamız bir hafta geçirdik. Tabii ki herkesin kendine göre çıkardığı bir takım sonuçlar vardı.
the ref the result is a reflection of our mistakes.
E, Bu sonucun vermiş olduğu, e, tabii ki bu sonucun vermiş olduğu sebep genelde bizim hatalarımız olduğu söylendi.
So I would say that uh, at this level, mistakes
Ancak ben şunu söyleyebilirim. Bu seviyede hatalar,
cost you normally matches and cost you qualifications.
yapacağınız hatalar size maçlara maçlara mal olur ya da tur atlamalara mal olur.
But uh,
Tur kaybetmeye mal olur.
is open until is open.
Ancak açık olan şey hala açık.
So I don't want even to have a feeling of uh, we have a disadvantage, uh, we are losing uh, three one, uh, we play away.
Şu an şu hisse girmek istemiyorum. Şu an dezavantajlıyız. İlk maçı kaybettik.
Anything that can, that can, uh, let's say, disturb our self-confidence, I don't want to think about it.
Bizim özgünü, özgüvenimize zarar verecek herhangi bir şey üzerine düşünmek istemiyorum.
I just want to think that, uh, as you are saying, in the last nineteen matches, we played eighteen good matches and eighteen good results and one bad performance against Rangers and one bad result against Rangers.
Sadece sadece önümüzde bir doksan dakika daha olduğunu ve son son on sekiz maçta iyi sonuç aldık ve Rangers'a da Rangers'a karşı kötü bir sonuç aldık ve şu anda biliyoruz ki takımımız on sekiz maçtır iyi sonuçlar alan bir takım ve geçen haftaki maçta Rangers'a karşı oynayan takım biz değiliz aslında.
We all believe that uh, our team in this moment is the team that was eighteen matches getting results, and we are not the team that played against Rangers in the last uh, Thursday. So we think about this match and nothing else.
Bu maçı sadece şu anda bu maçı düşünüyoruz.
We know that uh, Sunday we have uh, a very difficult match.
Başka bir şey düşünmüyoruz.
We know that we are going to land in, uh, in uh, Istanbul at dinner time on Friday.
Ee, ve pazar günü de çok zor bir maça çıkacağız. İstanbul'da. Ee, Cuma akşamı akşam yemeğinde Şunu biliyoruz ki
Um, we know all that. We know the importance of the championship for us, the domestic competitions for us, but until it's open, it's open.
tabii ki ligde şampiyon olmanın ne kadar önemli olduğunu biliyoruz.
And tomorrow, of course, we have to try not to repeat the mistakes, because the mistakes against a team that played like Rangers did, very defensive, low block, very close, waiting for the mistake, counter-attack.
Bizim için ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Ancak yarınki maçta hatalarımızı tekrarlamamalıyız. Çünkü tekrarlar, bu tarz hatalar, Rangers gibi takıma karşı oynadığınız hatalar hem defansif hem de yakın oyunda hata yapmayı bekleyen böyle bir takıma karşı, kontra ataklara çıkan böyle bir takıma karşı yapacağınız hatalar olmamalı ve böyle takımlara karşı hata
Against a team that plays like this, you cannot make mistakes in possession like we did.
Jose, how important will it be to try and turn the crowd then and try and get the early momentum, given that despite Rangers' win last week against Fenerbahce, they've struggled at home in the last three games, they've lost the last three games.
işleyemezsiniz. Geçen hafta Rangers'ın takımına karşı
Will that be key to try and get the, their own fans against them, get them nervous and try and get the early momentum?
e, acaba sizce Rangers taraftarı yarın akşam toplayabilir mi yarınki akşamki maça karşı?
I, I don't want to think about what, what can uh, happen to, to them. Uh, to be honest,
E, dürüst olmam gerekirse onlara karşı olan şeyler
I have one little, I have one little doubt that only tomorrow during the match I can feel it. I don't know if uh, Ibrox, as a very iconic British stadium, like many in Scotland, in England, I don't know if they will accept a very defensive performance like they had in, in Fenerbahce.
yarınki maç için e, sadece bir şüphem var ve şunu hissedebilirim. Ibrox e, e, ikonik bir e, stadyum İngiltere'de ve İskoçya'da bilinen ve tabii ki e, savunmaya dayalı bir performansı kabul etmeyecektir taraftarlar burada Fenerbahçe.
That was successful for them, but a very defensive performance.
E, onlar için e, başarılı olabilir ancak e, kabul edebilecekler mi tabii ki defansif bir davranışı.
I don't know if they are going to accept. And we are prepared for both. We are prepared for uh, Rangers to, to try to play the same way, in a low block, waiting for our mistake, counter-attack, uh, Dessers, Cerny, these fast people, Diomande, uh, or Ibrox, or uh, Ferguson decides to play in a different way, and they have a go at us, and they try to score before, and they try to start very, very strong.
Biz futbol için hazırız. Rangers'ın aynı şekilde oynamasını e, bekliyoruz. Tabii ki bizim hata yapmamızı bekleyecekler, kontrataklara çıkacaklar. Cerny ve Dessers gibi oyuncular ya da Ferguson farklı bir şekilde mi oynamaya karar verir? Ee, öncesinde ilk golü mü atarlar ve çok güçlü mü oynarlar?
And going in the direction of some of uh, your Turkish colleague uh, uh, question, you used the word patience.
Ee, sizin Türk meslektaşınızın sorusuna yönelik bir cevap vereceğim. O yüzden e, o kelimeyi kullanacağım. Yani sabır kelimesini kullanmıştı.
I don't know if we have to be patient in case of we have the dominancy of the game against a defensive team, or I don't know if we have to be strong defensively to cope with the first impact of a home team that wants to try to kill the, the tie.
Bilmiyorum, sabırlı mı olmanız gerekir? Eğer eğer savunma e, takımına karşı üstünlük sağlarsak eğer, bilmiyorum, güçlü bir şekilde savunursak eğer,
I don't know.
eğer buradaki takım yani misafir takım, sahip, ev sahibi takım e, bastırmaya çalışacak mıdır?
Only tomorrow the, the game can, can, can tell us. But we know what we want to do in, in both occasions.
Bununla ilgili bir şey söyleyemem.
We had this period of time where we, we could work.
İki durumda da e,
We could work both ways, um, attack a defensive uh, uh, block, uh, um, trying to build against a team that presses high.
çalışma fırsatımızın olduğu bir e, süreci oldu. Geçtiğimiz hafta hem e, defansif blokları çalışabildiğimiz e, ve yüksek baskı yapan e, takımlara karşı e, bir çalışma yaptık.
We, we, we are ready for, for anything. Hopefully we can, we can perform, and hopefully we can fight until, until the end, which is, uh, which is the only thing that I Demand from my players.
Umarım bu performansımızı sahaya koyabiliriz ve sonuna kadar da sonuna kadar da götürebiliriz.
I don't demand we have to come here tomorrow and win four nil, we have to qualify.
Ve bu oyuncularımdan istediğim tek şey, oyuncularımıza e, şöyle demem ben, yarın gelin buraya, yarın bu turu atlayacağız.
I don't demand anything like that. The only thing I demand is that we, we have to come here and have a go.
E, hayır, şöyle derim, tabii ki geleceğiz ve buna bir şans vereceğiz.
Jose, you've only managed here once before, I think, with a friendly with Chelsea in two thousand seven. Can we just get your memories of that, if you have any, and what did that game tell you about the kind of atmosphere?
iki bin yedide Chelsea ile ilgili
It was a, it was a friendly.
Chelsea maçındaki oradaki atmosferden size ne verdi?
No, my if, if you ask me the result of that match, I cannot tell you.
O maçın sonucunu sorarsanız size buna söyleyemem.
I have no idea, especially because it was it was a friendly.
E, çünkü özel e, bir e, bu hazırlık maçıydı.
I know Scotland, I know Scottish guys, I have Scottish friends.
İskoç arkadaşlarım var.
Of course, many years of England, where there are similarities in the way you live uh, football.
Yıllardır bu kadar burada yaşıyorum İngiltere'de. E, İngiliz futboluyla tabii ki e, benzerlikleri var.
But my best memory here of um, Ibrox, you don't know because I was Eden, but was a Rangers Celtic.
Ancak benim en iyi yıllarım e, tabii ki Ibrox'ta bilmiyorsunuz. Ben de e, Rangers ve Celtic arasındaki e, maçtı.
I, I come here for that, for that match. That was good.
Tabii ki çok iyi bir maçtı, güzel bir maçtı.
What was the score of that game?
I don't know, but was a couple of weeks before I played the final against Celtic.
Ancak birkaç maç tabii ki birkaç hafta öncesinde e, Celtic'e karşı final oynamıştım.
So it was two thousand three, something like May two thousand three, Rangers Celtic.
üç, iki bin üç diye hatırlıyorum ya da Mayıs iki bin üç olabilir.
Nobody knew me at that time.
Rangers Celtic maçı, e, o zaman beni kimse tanımıyordu.
I could come, I could walk.
Tabii içeri girip e, geziyordum insanlarla, kalabalığın içinde yürürdüm o
I finished the game, I walked with the crowd. Good times for me.
What, what did that day tell you about the atmosphere that the team is going to, to experience tomorrow night?
zamanlar. Tabii beni kimse tanımıyordu. Yarın akşamki takımınızın e, yaşayacağı atmosferle ilgili ne söylersiniz?
I think they have to enjoy. Uh, even if it is hostile, hostile in the sense of they want Rangers to win, of course.
Bence keyfini çıkaracaklar. Eğer düşmanca bir e, e, atmosferde olursa tabii ki kazanmaları gerekecek.
I think they have to enjoy. It's the best place to play football is, uh, is in the U K.
Bence keyif almaları önemli. Futbol oynamak için en iyi yerlerden bir tanesi. İngiltere'deki en iyi yer.
Jose, Barry Ferguson was in earlier saying that you, you and your team will have been hurting after last week's result. Have you been hurting, and how have you used that to, to train over the last seven days?
Geçtiğimiz haftaki sonuçtan sonra kendinizi kırılmış e, hissediyor musunuz?
I'm not. I'm, I'm not hurted. I'm not hurted.
E, hayır, kendimi kırılmış hissetmiyorum.
Uh, I think. Uh, I think Rangers is not a better team than us,
Kırılmış değilim tabii ki. E, Rangers bizden daha iyi bir takım ve
and uh, I think we have a chance of qualifying. It's not hurted, or it's not I want revenge, or we have to go there and to show we are better.
bizim de bu turu atlama şansımız var. Yani kırılmış, yaralanmış ya da e, intikam alacağım, onlara gösterelim, gidelim gibi bir duygu içinde değilim.
It's, it's nothing about that. It's just the fact that I honestly think we are better.
Sadece e, bizim daha iyi olduğumuzu düşünüyorum dürüst olarak.
But as I was trying to be very honest after the, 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 the match there and even today, we deserve to lose.
Ama e, maçtan sonra şunu da söyledim tabii ki e, kaybetmeyi hak ettik.
You know, we deserve to lose. Uh, and I didn't use at that time a penalty that could be a penalty, Fred that was suspended and is a fundamental play for us.
Ve o penaltı, e, penaltı geçerli olabilirdi ve bizim için daha mental bir değişiklik olabilirdi.
I didn't try to use anything because we made mistakes.
Çünkü biz hatalar yaptık ve bizim yaptığımız hataları da çok iyi kullandılar, fırsata çevirdiler ve birlikte savaştılar ve kazandılar ve birlikte kazanmayı hak ettiler.
And they capitalized on our mistakes. You know, they, they were motivated, they were uh, fighting together. They deserve to win. So there are no, no bad feelings, there is no frustration, there is nothing.
Herhangi bir kötü duygum yok, herhangi bir e, hayal kırıklığım yok.
We have a, a match to play. And we are so committed with our league.
Sadece bir maç oynamaya oynadık ve şu an e, ligimize odaklıyız ve pazar günü çok önemli maçımız var.
We have such an important match on Sunday that if I feel we have no chance, I'm preparing For Sunday.
Eğer kazanırsak Ee, eğer tabii ki pazar günü için hazırım.
But I'm not preparing for Sunday. I'm preparing for tomorrow because I think honestly that we have a chance.
Şu an e, sadece yarını düşünüyorum ve bir şansımız olduğunu düşünüyorum yarın akşam için.
So until we have a chance, let's go.
Jose, if you get the result that you want, would it be the great escape?
İstediğiniz sonucu alırsanız eğer sizin için iyi bir kaçış olabilir mi?
Would it be one of the better results? I know you've won so many trophies, you've won the competition, won Champions League.
Çok istediğiniz, tabii ki daha önce bir sürü kupanız var Şampiyonlar Ligi'nde ve Avrupa Ligi'nde.
But if you beat Rangers here by more than two goals, is that, what kind of win is that? What kind of achievement is that?
Sizin için nasıl bir başarı ifade eder
We can beat on penalty.
Or on penalties?
bu?
You still need two goals to get to penalties.
Penaltılarda kazanıyor.
I know, I know, I know.
Evet, hala penaltı.
I have almost two hundred matches in Europe, but honestly, I don't remember to lose at home by two.
Evet. Ee, Avrupa'da iki yüz maçım var. Ancak evde, ya evde oynadığımız bir maçta, kendi sahamızda oynadığımız bir maçta iki farkla kaybettiğimi hatırlamıyorum.
I think I never lost at home by two, so I never had the experience of going on the second leg like that.
İkinci turda tabii ki nasıl olur bilmiyorum.
But uh, I won at home by two, and I lost by three away.
Evde iki farkla kazandım ya da uz- kar, e, ya da deplasmanda üç farkla kazanmak.
Uh, I was underdog and I won. I was favorite and I lost. Anything happened to, to me.
Her şey, hepsi oldu, hepsini yaşadım aslında.
And if you ask me, it's impossible for us tomorrow to, to, to do the job?
Yarın için e, işimizi yapmalıyız.
It's not impossible. It's not impossible.
İşimizi yaptığımız sürece bunun mümkün olmayacağını düşünmüyorum.
And because it's not impossible, we, we come with everything we, we have, and we are not thinking that uh, Sunday we have a very difficult match to play in Istanbul.
Eğer mümkün olmasaydı e, şu an e, bence sahip olduğumuz her şey bunun için mümkün kılıcı ve yarın akşam ki İstanbul'daki çok zor bir maç oynadık.
We come with everything we, we have. In the end, if Rangers is better than us, or we keep making mistakes, if Rangers is better than us, they deserve to go through.
E, günün sonunda bu e, bizden çok farklı bir takım değiller ve sürekli e, hata yapan bir takım.
If we keep making mistakes, we deserve to go out.
Eğer biz aynı hataları yaparsak biz tabii ki elenmeyi hak ederiz.
So let's see what, what happened tomorrow.
Bakalım ne olacak yarın akşam.
Thank you and have a good evening.
Thank you so much.
Teşekkürler, herkese iyi akşamlar.